Oğlundan on gündür haber alamadığı gerekçesiyle eski eşi Feyza Aktan hakkında suç duyurusunda bulunan Özcan Deniz, oğlu Kuzey'in doğum gününü oğlu olmadan kutladı. Deniz'in paylaşımına yazdıkları ise okuyanların yüreklerini burktu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Ünlü sanatçı Özcan Deniz, eski eşi Feyza Aktan ile kalan oğlu Kuzey'den on gündür haber alamadığını söyleyerek savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu. Oğlu Kuzey'in yaş gününde sosyal medyadan yürek burkan bir paylaşım yaptı ve üzerine şu notu düştü. Bugün doğum gününü kutlayacaktık oğlum, öyle anlaştık ama gönderilmedin. Sol yanım hep çıkarsız, hesapsız, saf, benzersiz bir sevgi var kalbimde sana karşı, orası hep senin. Gelirsin diye bir haftadır hazırladık, süsledik her yanı, en sevdiğin pastayı yaptık. Sana bir de sürprizim olacaktı oğlum. Sana söz verdiğim odanı yaptım, gelemedin ama biz yine de kutladık doğum gününü. Seni çok seviyorum oğlum, iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Allah büyük. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.